Hayırlı akşamlar arkadaşlar. 9 Haziran 2024 tarihinden Balıkesir Erdek'teki çelik ev inşaatımızdan bir kere daha sizleri selamlamış oldum. Saat 9.05, yani 21 suları. Ben de bugünün son harcını karıştırdım şimdi. <clears throat> Karanlık oldu. Dedim hadi bir video çekelim. Yaptığımız işleri biraz anlatalım istedim takip edenler için. Bugün mutfak, koridor ve de salonun bir bölümünün dekoratifi ve de salonun tamamının file sıvasını bu yakışıklı kardeş halletmiş oldu bizler için. Ben de arkasından dekoratif sıvaya devam ediyor durumdayım. Şu an işte şu son yaptığım kovayı şu duvar için kullanacağım, karşı taraf için. Gayet güzel dokulu yüzeylerimiz oldu. Yani sağlam. Duvarlardaki alçıpanın hassasiyetini de almış oldu. Bir de dediğimiz gibi ilaveten yalıtım ve mukavemet kazandırdı. Baştan istemiyordum içeride file sıva ama bu şekilde daha bir iyi oldu sanki. Yani yarın da stropiyerlere başlayacağız kısmet olursa. Buraları böyle hazırladık bakın. Perdelik olan kısımların tavanların alçılarını geniş geniş çektik. Yani bu saatte bile bakın dışarıda karanlık var. Lamba, sokak lambası yanıyor. Bu şekilde göstereyim. Söz verdim mi tutmak lazım. Biz de evin içinde boya işi, badana işi kalmayacak diye söz verdik. Onun için daha öncesinde de biliyorsunuz bu güzel zeminleri hazırladık, hallettik. Tabii biraz temizlik olacağından dolayı özür diliyoruz kendilerinden. Biraz uğraşacaklar muhakkak bizden sonra. Biz yine bu naylonları kabasını toplarız ama dediğim gibi nasılsa seramik yani. Kazıdım mı artık bir sefer sildim mi güzel güzel çıkar meydana. Bu süpürgelikler de takılınca bu şeylerden sonra, kapı kasalarından, pervazlarından sonra gayet güzel olacaktır. Her yeri toparlamaya bakıyoruz işte. Yarın günlerden stropiyer, boya, yine buranın bir kısım sıvası işte. O da erkenden biter.
Yani bu saatlerde bile çalışmaya devam ediyoruz ki ayın 12'sine yetişsin inşallah. Var mı eklemek istediğin bir şey kardeş?
Vallahi
Adam başını kaldırmıyor bakın yani.
herkese hayırlı akşamlar. Herkes Allah'a emanet. Biz de işimize gücümüze bakıyoruz işte. Bitirmeye çalışıyoruz, gayret ediyoruz. O yüzden başımızı kaldıramıyoruz.
<laughs> Eyvallah.
Olacak arada, bir şey olmaz.
Evet.
Arada böyle karanlıkları da göreceğiz.
Hadi sana kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Evet, ben kovamı alıp şimdi dekoratif işlemine devam etmeye gidiyorum. Hepinize hayırlı akşamlar tekrardan.